Herkese merhaba Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Dün akşam Yalı Çapkın'ın ikinci fragmanı yayınlandı, 67. bölümün. Ben size fragmanda olmayan sahnelerden bahsedeceğim. Fragmanda zaten doktor karamsar olmayı sevmem, maalesef geç kalmışlar dedi. Bu Seyran'ın hastalığı ile ilgili maalesef ki Seyran'da kanser teşhisi konulacak. Kanser olduğunu söyleyecek. Bu yüzden zaten Seyran hastane değiştiriyorlar Seyran için. Önce Avrasya Hastanesi'nden sonra Reyap Hastanesi'nde onkoloji bölümüne geçecekler. Seyran'ın tedavisi için. Seyran ameliyata alınacak. Bu yüzden arkadaşlar. Bakalım yeni yeni bizi neler bekleyecek. Doktor eğer ameliyat başarılı geçerse, iyi geçerse Seyran Hanım'ın tekrardan hamile kalma olasılığı yüksek olacak. Ama eğer iyi geçmezse Seyran Hanım bir daha hamile kalamayacak diyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.